Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dediniz siz Brawl Stars, Brawl Stars dediniz. İşte karşınızda arkadaşlar Brawl Stars. Evet, bugün sizlerle beraber güzel bir video karşınızda. Bugünkü videomuzda Ollie, Jack Ollie kostümünü deneyeceğiz arkadaşlar. Bu kostümü hadi oynayacağız. Bu arada oyuna şey gelmiş. Subway Surf etkinliği bu arada bitti arkadaşlar size. Size üzücü söylüyorum. Subway Surf etkinliği sona erdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kostüm de bir hatıra olarak bende kalacak arkadaşlar. Çok özleyeceğiz. Subway Surf'ın bak şey simgesi var şurada böyle ay koşuyordum böyle. Bucuk diye basıyordu gidiyordu ama artık Subway Surf yok. Evet arkadaşlar, şimdi artık Brawl Stars'ımıza başlıyoruz. Evet. Hemen başlayalım Brawl Stars'a. Evet oyunumuz şu an başladı. Ollie Jake kostümümüzle karşınızdayım. Jake Ollie karıştırıyorum. Ters halini söylüyorum. Bakalım arkadaşlar ne olacak şimdi. Şöyle bunu alsam yükü hemencek. Şöyle uzun zaman beri video göndermiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi artık wow wow wow, git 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 sene. Git git. Git git ya, git ya, üf git ya. Gitmiyor ya. Kaç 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 kaç. Gitse de kurtulsak diyorum ha. Hadi koş. Şöyle koş. <gasps> Lan oğlum Allah Allah. <gasps> Allah. Abu ne yapacağız lan? Öldük. Tamam öldük ya. Neyse ben oynamayacağım. Bugün hiper şarj oynayacağım. Benim yeni açtığım tek hiper şarj var Poco. Nerede o Poco? Burada evet, güzel Poco. Hiper şarj açtık. Hiper şarj. Hadi bakalım. Ne olacak? Ama bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen like atın videoya. Bekliyorum hemen. Oyun oynayacağım. Like atmanızı bekliyorum. Attım mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Evet. Allah Allah. Biz işimizi bitirmeye çalışıyor. Ben saklanacağım ya. Ya bak ya, yine öldürecekler bak beni ya. Hainler. Ya bu ne, hep yeniliyoruz ya. Büyük kazanamadık be. Üf, neyse. Ne oynasam hep yeni, bak burada hep yeniyorum he. Çok şanslı bir şey oldu. Piper mı? Oo, Piper oynayacağım. Piper. Siz de bu arada kanala abone olun, like atın. Hadi bakayım.
Ben burada Brawl Stars oynayacağım. Belki Minecraft Gold serim vardı biliyorsunuz ki o seri daha gelmeyecek arkadaşlar. Minecraft Gold serisi resmen sona erecek. O seriyi ben bitireceğim arkadaşlar. Bu benim Brawl Stars kaçıncı bu? Ya 8 ya 7. bölüm arkadaşım, öyle bir şeydir. Çünkü 7. bölüm 7. bölüm çekmiş miydim ben? Yok. Çekmemiştim. 107. bölümdür. Bak arkadaşlar ama Brawl Stars serisi gelecek ama haberiniz olsun. Brawl Stars serimiz gelecek. Ama Minecraft serimiz gelmeyecek. Belki Minecraft serimize belki başka bir dünyada, başka bir haritada yer alırım belki, bilmiyorum. %100 başka bir haritada yer alacağım. Çünkü bu şeyim Minecraft World serisi artık yanlışlık şey oldu. Şöyle adamın ağzına. Nasıl ya? Hemen öldürdüler ya. Hemen öldürdüler. Ama iyi taktik yaptım he. Mükemmel. Abi 49 binim bu yüzden. Hemen yenilirim ki zaten. Neyse ne oynayayım başka? Piper'da mükemmel hareket yaptı değil mi arkadaşlar? Beğendiniz hareketimi. Evet. Sandy. Sandy ile oynuyorum. Sandy ile yer alacağız. Hadi bakayım. Burada siz canlı yayın istiyorsunuz. Ben çekiyorum arada sırada canlı yayın size. Karşılık veriyorum canlı yayında. Yorumları falan açarsanız iyi olur. Bak şu videom bak arkadaşlar 300 abone var be. Hadi herkes bir abone olsun da 300 olarak. Hadi bir hedef 300. Ondan sonra 400 hadi. 200'ü şeye geçtik. 200 barajını geçtik tamam. O nokta koyuldu tamam. Şimdi artık hedef 300 hadi. Benim bu arada Allah, hep ya bu hep yeniliyorum ya. Ne yapayım ki? Ya bu arada bitiyor mu? Bu. Aa ya bitiyormuş. Ne yapacağız şimdi? Keşke bu karakter kostümü çıkarabilsem de çıkmaz ki. Bak bu seviye özel bir ne alayım arkadaşlar. Ama elmasım 64 ki. Bir şey alamam ki. Yetmez ki para bir şey. Gördüğünüz gibi elmas sayıcım yukarıda 100 kaç. Bu ne? Pantenci elmas. Yok ya kostüm. Dur. Kataloğa gireceğim bir katalog. Bakıyorum hemen şöyle. Bu ne? Aa bu da gelmemiş ya. Yenilere bakıyoruz. Bakıyorum. Bak 5000 kredim var. Geçtim. Şöyle bakayım. Bakak bakak. Michael, Charlie. Hangisi benim hoşuma gidecek?
Bu da bu mükemmelmiş bu kostüm de çok. Daha gelmesi ama bugün alacağım. Bakayım hemen şöyle. Baby. Baby'nin kostümü var. Bakıyorum şöyle bakalım bakalım bakalım. Üf, bu Pes niye Pes ya? Üf. Bakıyoruz şakacı. Lan bu da yeni gelmiş. Fake kostüm. Şövalye ver. Koleksiyonda gör. Oo, şu.
Come on, let me show you how it's done.
Bakayım hemen. Bu Opes mi alsam? Bu Opes'teki. Bu Opes'te. Ne bakayım kostümü. Bu da. Oo, bu Emz'in ne? Bu Emz'in ikinci kostümü mü? Emz'in ilk kostümü bu. İkinci kostümü de bu. Vay be, ikinci kostüme bak be. Daha yeni fark ediyorum ben de. İkinci kostüm almış. Paris. Bu ne? PSG. Subway Surf. Başka ne var? Godzilla. Vay vay vay. Aga be, bir yıl geçti. Bu ne? Bas. Oo güzel. Neyse Toby alsam da alamam ki. Dur bir de şeye bakacağım arkadaşlar. Bir de neydi bunun adı? Aşamalının kostümüne bakalım. Bu da Pokemon. Buna bakayım, buraya bakayım. Grafik sokak kıyafeti. Evet. Oo, bende var, hepsi var bakın. Bende hepsi var. He he, ben Pu'muymuşum neymiş. Subway Surf. Bir de en Süper Ender kostümüne bakmak istiyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Hangisi nasıl ama bu çok kötü kostümleri var. Ama iyi kostüm de kötü oluyor. Bu da bir kostüm var. Kötü hepsi dandik. Şöyle bakayım buraya. Ya ben bu kostümün, evet ben bunu alacağım arkadaşım. Ben sonra ben bunu aldım ya. Hayırlı olsun diyoruz. Yorumlarda hayırlı olsun diyenize de alırım. Güzel karakter, güzel kostüm. Ben de bu Opes ha. Mükemmel ama. Godzilla'ya benziyor. Nerede o? Bas, nerede? Bas, bas, bas. Bakın, evet. Bas böyle benim de işte benim, bu benim şeyim işte. Avşar YT. Eğer bu sırada istiyorsanız evet bu kodu bak Winter Avşar Winter Avav diye yazabilirsiniz. Bir alttaki şey yapabilirsiniz. Şöyle hesabım mükemmel la.
Brawl Stars hesabı mükemmel. Bak bu da geldi. Arkada şey de güzel. Üf ne güzel oldu ya. Bir maç oynayayım arkadaşım. Gelin. Bir maç oynayalım. Hadi bakalım. Ama rakibe çok güçlü olacak eminim. Biliyorum zaten. Biliyorum zaten rakibe çok güçlü olacağını. Evet bakalım. Yüzde yenileceğiz de eminim bak uf ne güzel olmuş lan. Çok güzel olmuş. Şimdi devam ediyoruz şuradan. Leon'un işini bitirmeye. Allah kaçırdım kaçırdım. Yapma lan Leoncuk. Kesin öldürürüm ha. Lan. Bir dur lan. Bir dur, bir dur. Ya nasıl yenildim ben ya? Ben güzel oynadım ya. Öf. Öf haksızlık ya. Haksızlık. Neyse arkadaşlar o zaman <clears throat> videomun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay. Ben bu arada dur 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 dur. Şunu unuttum. Evet ben bu arada Mina'yı açıyorum, haberiniz olsun arkadaşlar şöyle. En sonunda şöyle evet inşallah şöyle de gelmeyi düşünüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.